Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle kütle merkezi geliştirici test 1 soru çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda bir ip yardımı ile tavana asılan 8 eşit bölmeli dairesel levha şekildeki gibi dengededir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Bakın bu dairesel levha türdeş gençler ve böyle dengede. Birinci öncülde taralı parça çift katlı ise iki nolu parça da çift katlı yapılmalıdır diye soruyor. Bu doğru gençler. Neden? Bakın bu dairesel levhayı ben şuraya büyükçe çizeyim bakın gençler. Bizim böyle bir dairesel levhamız var. Ve bu dairesel levha kütle merkezinden geçecek şekilde iple asılmış. Ve dairesel levhanın kütle merkezi burası. Bakın sonra böyle bölünmüş ve böyle bölünmüş. Şimdi burada şuna dikkat edecek olursanız bakın soruda diyor ki taralı parça çift katlı. Yani şuradaki kırmızı bölge iki katlı. Peki buradaki kırmızı bölge iki katlı ise bakın normalde tek kat düşünüyoruz gençler. Hepsi tek kat olsaydı sistemin kütle merkezi burasıydı. Peki biz bunu bir üçgene benzetirsek bakın gençler, bunun kütle merkezi alttan bir üstten iki oranda kesecektir. Bu durumda bakın burası 1 nolu parça, 2 nolu parça, 3 nolu parça, 4 ve 5 nolu parça. Peki askı ipine göre biz tork aldığımız zaman sol tarafın torku sağ tarafın torkuna eşit olmalıdır. Peki buradaki kütle merkezinin ipe olan uzaklığı ne kadarsa bakın biz buradaki ipe olan uzaklığı aynı olan parçayı iki kat yapmamız lazım. Bu durumda iki nolu parça bakın iki katlı olursa kırmızı parça yeşil parçayı ne yapacaktır? Dengeleyecektir gençler. O halde bizim birinci öncülümüz doğrudur. İkincisinde taralı parça kesilip atılırsa 1, 3 ve 5 nolu parçalar da kesilip atılmalıdır diyor bakın. Taralı parça kesilip atılırsa 1, 3 ve 5 nolu parçalar da kesilip atılmalıdır diyor. Şimdi buna bakalım gençler. Şimdi taralı parçanın İpe göre torku nedir bakın. Taralı parçanın biz kütlesine P dersek ipe olan uzaklığı bakın kaç birim? 1, 2 birimdir. Demek ki burada 2P'lik bir kayıp var ve buradaki kayıplar eksiyle gösterilir. Peki bizim sağ taraftaki 2P'lik bir kaybın karşılığında sol tarafta da 2P'lik bir kayıp olmalıdır. Peki biz burada gençler bir nolu parçaya baktık bakın. Bir nolu parçanın da yine üçgene benzettiğim zaman bakın bunun bakın şu şekilde şunu da şöyle alıyorum. Bakın bunu da 3 parçaya bölüyorum. Bakın bunun iz düşümünün uzaklığı nedir? 1 birimdir. Peki 3 numaralı parçaya baktığım zaman bu 3 numaralı parçanın da iz düşümünün bakın ipe olan uzaklığı da 2 birimdir. Demek ki 1 ve 3'ü söktüğüm zaman 1'i söktüğüm zaman ben burada buraları 1 birim aldığı için eksi P'lik bir kayıp yaşayacağım. Peki 3 numarayı söktüğüm zaman 3 numaranın ağırlığı P ise bu tarafta eksi 2P'lik bir kayıp yaşayacağım. Demek ki 1 ve 3'ü toplam söktüğüm zaman sol tarafta 3P'lik bir kayıp yaşayacağım. Bunun karşılığında sağ tarafta kırmızı parçadan dolayı 2P'lik kayıp yaşadım. O zaman benim ne yapmam lazım? Yine bu tarafta bir parçadan yine kaybetmem lazım. O halde biz ne yapacağız bakın gençler? Buradaki turuncu parça, yani biz 5 numaralı parçayı da söktüğümüz zaman buradaki tork dengesi sağlanmış olacak. Çünkü 5 numaralı parçanın kütle merkezine bakıyoruz bakın gençler. Burasını böyle 3 parçaya böldüğüm zaman 5 numaralı parçanın da kütlesi P'dir. İpe olan uzaklığı 1 birimdir. Demek ki ben 5 numaralı parçayı söktüğüm zaman burada ne olacak? Eksi P'lik bir kayıp olacak. Toplam sağdaki kayıp 3P, soldaki kayıp da 3P olduğu için birbirlerini dengeleyecektir. O halde ikinci öncül doğru. Peki üçüncü öncüle bakıyoruz. Taralı parça kesilip atılırsa ipin uzantısı 3 nolu parçanın üzerinden geçer. Şimdi taralı parça sökülüp atıldığı zaman bakın biz ne demiştik gençler? Bir parça söküldüğü zaman sistemin kütle merkezi simetri yönünde kayar. Peki ben burada taralı parçayı bakın sökersem kütle merkezi 3 nolu parça üzerinden kayar. O halde bu da doğru olur. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada eşit kare bölmelerden oluşan türdeş levha şekildeki gibi tavana asılmaktadır. Bu durumda iplerde meydana gelen gerilme kuvvetleri T1 ve T2'dir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Bakın dikkat ederseniz burada türdeş levha demiş gençler.
Türdeş levhanın kütle merkezi neresidir? Orta noktasıdır. Peki biz orta noktasından geçen bakın şöyle bir hat çizersek o zaman bu hata göre yukarının torkları bakın buradan geçmelidir ki sistem dengede kalsın. Bu durumda biz buna artı tork, buna da eksi tork dersek bakın artı tork ile eksi tork birbirlerine eşit olmalıdır. Buradan ne çıkacak bakın? T1 çarpı 2 birim kime eşittir? T2 çarpı 1 birime. Demek ki T2 ip gerilmesi T1'in 2 katı olacaktır. Peki birinci öncülde K ve L bölümleri çift katlı yapılırsa T1 gerilme kuvveti değişmez. Şimdi buna bakalım gençler. Şimdi biz şunu şöyle yapabiliriz. T1'deki ip gerilmesine ben T dersem T2 ip gerilmesi nedir? 2T'dir. Şimdi biz bunu gençler şöyle büyükçe buraya çizeyim bakın. Daha güzel olacak. Burası 3. Bakın bu da 4 bölmeli. Bizim türdeş bir kare levhamız var. 2, 3 ve 4. Şimdi biz asılı olan ipler. Bakın birisi buradan asılmış T1. T1 ip gerilmesi T'dir bakın. Diğeri de buradan asılmış. T2 ip gerilmesi nedir? 2T'dir. Sistemin kütle merkezi burası. Peki burada ne var bakın gençler? K parçası var. Burada da M parçası var ve burada da L parçası var. Şimdi birincisinde K ve L bölümleri çift katlı yapılırsa T1 gerilme kuvveti değişmez demiş. Doğru demiş gençler. Neden? Çünkü biz burada bakın gençler K'yı ben çift katlı yaptığım zaman önce şöyle düşüneceğiz gençler. Hepsi tek katlı olduğu zaman kütle merkezi neresi? O noktası. Peki K ve L'yi çift katlı yaparsam eklediğim parçaların bakın aynı ağırlıkta parçalar eklediğim için eklenen parçaların kütle merkezi hangi ip uzantısı üzerinde? Bakın dikkat ederseniz T2 ipi uzantısı üzerinde. O zaman buraya P, buraya P eklediğim zaman fazladan ne gelecektir gençler? T2 ipine 2P'lik bir fazladan kuvvet gelecektir. O zaman T1 ipine herhangi bir yük binmeyecektir. Binmediği için de T1 ip gerilmesi değişmeyecektir gençler. İkinci öncül L ve M bölgeleri çıkartılırsa T1'in T2'ye oranı değişmez. Şimdi bakalım. L ve M bakın gençler. Şimdi çıkartılan parçaların kütle merkezi sistemin kütle merkezi üzerinde olursa o zaman T1 ve T2'nin oranı değişmez bakın. Çıkartılan parçaların kütle merkezi sistemin kütle merkezi üzerinde mi ona bakacağız gençler. İşte bakın çizdim. Demek ki bunun kütle merkezine Bakın kütlesine P dersem bu da P ise o zaman bu ikisinin kütle merkezi 2P'dir. Demek ki biz burada gençler mavi M parçasını söktüğüm zaman bakın buradaki mavi M parçasını söktüğüm zaman bunun karşılığında L'yi de sökersem kütle merkezi O noktası hafifliyor bakın. O zaman bunun T1 ve T2'ye herhangi bir etkisi yoktur gençler. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül demiş ki bakın burada yalnız L bölmesi çıkartılırsa, bakın yalnız L bölmesi çıkartılırsa T2 ip gerilme kuvveti azalır. Peki biz L'yi çıkarttığım zaman bakın ne olacak gençler? Buradan L'yi söktük. Peki L'yi söktüğümüz zaman şuraya göre tork alırsak ne olur bakın. Şurasına A noktası diyelim ya da T1 ipine göre tork alalım. Bize T2'yi sormuş. Önceden bakın ne olacaktır? T2 ip gerilmesi. Şöyle diyelim yapalım mı gençler bak. L'yi ben söktüğüm zaman sistemin kütle merkezi nereye kayacaktır? Sökülen parçanın simetri yönünde kayacaktır. Yani kütle merkezi bu şekilde kayacaktır. Peki buraya kaydığına göre ne olacak? Bakın T2 ip gerilme kuvveti azalmayacak gençler. Bakın T2 ip gerilmesi azalmayacak. O halde T2 ip gerilmesi artacak. Şöyle de alabiliriz biz. Bakın şöyle düşünebiliriz. Tek tek T1 ve T2 gerilme kuvvetlerini bulup ona göre de yapabiliriz. Ama yalnız L bölgesi çıkartılırsa sadece T2 ip gerilmesi azalır değil. Bakın burada sadece T2 demiş. T1 ve T2 ikisi birden azalacaktır. T1 de T2 azalacaktır gençler. O halde bu da doğrudur. Doğru cevap, pardon, bu yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneği çıkar. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Aynı düzlemde bulunan M1, M2 ve M3 kütleleri birbirlerinden farklıdır. Buna göre bu cisimlerin kütle merkezi KLM noktalarından hangileri olabilir diye soruyor. Bakın kütleleri birbirlerinden farklı. Şimdi öncelikle burada bilmemiz gereken nedir gençler? Sistemin kütle merkezi iki kütle merkezi arasındadır. Bakın. Peki burada diyoruz ki M1 ile M2 kütle merkezi şurada olsa, bakın burada M1 artı M2 olsa, bununla da M3'ü birleştirdiğimiz zaman sistemin kütle merkezi K noktası da olur, L noktası da olur bakın gençler. Bunu bulduk.
Peki diyor ki hangisi olabilir diye sormuş. Bakın sistemin kütle merkezi hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi de biz M1 ile M2'yi birleştirelim gençler bakın. M1 ile M2'yi böyle birleştirdik. Bakın biraz daha düzgün çizeyim bunu. M1 ile M2'yi ben birleştirdim. Dikkat ederseniz M üzerinden geçmiyor. Sonra bu M1 ile M2'yi birleştirdiğim nokta burası. Peki bununla da ben M3'ü birleştirirsem bakın gençler, o zaman burada M1 artı M3 var. Bu ikisinin kütle merkezi M noktası da olabilir. Demek ki M de olur, K de olur, L de olur gençler. Doğru cevap E seçeneğidir. Şimdi gelelim son sorumuza gençler. Bakın burada aynı maddeden yapılmış aynı kalınlıktaki 2 cm yarıçaplı tel ve X uzunluğundaki düz tel şekildeki gibi birleştirilip asıldığında düşey olarak dengede kalmaktadır. Buna göre X telinin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi askı ipine göre biz tork alacağız gençler. Bakın neden? Çünkü sistem dengede. Peki biz bu askı ipine göre tork alırsak, bakın X kadar uzunlukta bir telimiz var. Her bir birimin uzunluğuna ben 1 dersem X kadar uzunluk ne olur? X olur. Peki X kadar uzunluk türdeş bir tel ise kütle merkezi orta noktasındadır. Peki bu bir çember olduğuna göre çemberin ağırlığı olarak çevresi alınır. 2 çarpı pi çarpı R'dir. Buradan 2 pi R ne çıkar gençler? 12 çıkar. Peki askı ipine göre tork alırsak bu artı torksa bu da eksi torktur bakın. 12 çarpı 2 kime eşittir? X çarpı X bölü 2'ye eşit olur. Peki buradan 12 çarpı 2 çarpı 2 nedir? X karedir. Peki biz her iki tarafı karekök içerisine alırsak 12 çarpı 4. Bakın 12'yi de açıyorum. 4 çarpı 3 çarpı 4. 4'ler kök dışına 2 olarak çıkar. O zaman cevap ne olur? 4 kök 3 santimetre olur. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet gençler, burada kütle merkezi sorularını çözdük bakın. Daha çok 1 ve 2 gibi sorular, işlemli olmayan sorular ve son zamanlarda kütle merkezinde işlemsiz sorular geliyor bakın. Yine şunu öğrendik ki bir sistemden, türdeş bir cisimden herhangi bir parça söküldüğü zaman sistemin kütle merkezinin sökülen parçanın kütle merkezinin simetri yönünde kaydığından bahsettik. Yine sistemin kütle merkezinin iki kütle merkezi arasında ve kütlesi büyük olana daha yakın olduğunu söylemiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.